Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda bir garip oldum. Bu arada burnumu kapatmamış. Hah, şimdi oldu. Umarım sesim geliyordur maskeleyken. Şu anda bir garip oldum. Niye diye sorarsanız 2 haftadır video atmıyorum. 2 haftadır beni özlediniz. Mesajlarınızı gördüm Instagram üzerinden olsun. Normal yorumları olsun. Hepsini görüyorum, okuyorum. 2 haftadır video atmıyordum. Sebebini soracak olursanız da aşırı yoğunluğum var. 3 ay fizik tedavi alamadım. Ve bu 2 hafta içinde efsane yoruluyorum. Hani efsane yoruluyorum. Şunu da açayım, öyle konuşayım, tekrar kapatacağım. Bu 2 hafta her gün fizik tedaviye gidiyorum. 2 saat çalışıyorum neredeyse. 1,5-2 saat çalıştırıyorlar. Makineler falan var. Onlara bağlanıyorum. Aşırı yoruluyorum yani. Bu arada şurada çukur var. Çukurdan biraz zor geçtim. Sonra demeyin telefon niye sallandı. 2 haftadır yorulduğum için de sizlere video atamadım 2 hafta. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Umarım anlayışlısınızdır. Kanalımız 5000 aboneye doğru gidiyor. Umarım kısa zamanda 5000 olur. 5000 olduğum zaman sizlere güzel bir eğlenceli kutlama tarzında bir video yapacağım. Bugünkü video ne olacak diye sorarsanız, bugün sizlere bir engellinin yaşamı hakkında neler yaşıyoruz, yollarda neler yaşıyoruz, günlük nasıl geçiyor bizim günümüz, bunların hepsini size göstereceğim. Sonuna kadar izleyin. Beni takip eden, benimle aynı hastalığı taşıyan takipçilerim var. Yorumlarınızı gördüm hep. Ben de dedim ki madem öyle sizlere yönelik bir video yapayım. Umarım bu videoyu sonuna kadar izlersiniz ve arkadan motor geçiyor. Umarım bu video hoşunuza gider arkadaşlar. Herhangi bir parka girecek olursak parklarda kaldırım var çoğunda. Az önce geçtiğim şu mesela arkamdaki parkta rampa yoktu. Belediyeden rica ettim. Sağ olsunlar. Darıca Belediyesi rampa yaptı oraya. Şimdi sorun yaşamıyorum tabii oraya girerken. Ya da otobüslere binecek olursak, otobüslere binerken de mesela bazı otobüsler rampa açmıyor. Bunu buradan dile getireyim. Bazıları açıyor, bazıları açmıyor. Çok yaşadım bunu. Mesela adamlar diyor ki 45 dakika sürüyormuş bunu açması. Halbuki öyle bir şey yok. Ama insanlar açmayınca açmıyorlar. Bu gibi sorunlar yaşıyoruz yollarda. Mesela trafikte de şöyle sorunlarımız var. Arabalar çoğu zaman yol vermiyor. Çoğu zaman çok hızlı geçiyorlar. Hiç anlayışlı değiller. Bu tarz sorunlar yaşıyoruz. Ama ben bir yıldır bu kanalla uğraşıyorum. Ben eskiden böyle biri değildim arkadaşlar. Eskiden içine kapanık, Böyle her şeyden pes etmiş biriydim. Şimdi bunu duyunca belki bir garip olabilirsiniz, diyebilirsiniz. Öyle bir çocuk nasıl olabilirsin sen? Videolarımda çünkü eğlenceliyim. Eskiden ben öyle biriydim ki yani hiçbir şey yapmazdım, sevmezdim. İnsanlardan yani bilmiyorum, soğuktum. Bunun sebebi de insanların bana davranışlarıydı, dış görünüşe göre yargılamalarıydı. Ama tabii sonra işte bu YouTube olsun, sosyal medya olsun, Instagram tarzı şeyler olsun hayatımı değiştirdi ve insanlara bakış açım değişti. Artık kimseyi umursamıyorum ve kendi bildiğim yolda ilerlemeye çalışıyorum. Aklınızda şunlar olabilir. Yani yollardan nasıl yaşıyorsunuz? Yollarda yol sorunu olduğu sürece yaşayamıyoruz maalesef. Biz yolları mayın tarlası olarak görüyoruz yani. Bir yerde bir bozukluk varsa biz oradan zor geçiyoruz. Ya da garip bir şoföre denk geldiğimiz zaman adam yanımızdan basıp gidiyor, hiçbir şekilde umursamıyor. Ya da karşıdan karşıya geçtiğimiz zaman adam durmuyor, bize yol vermiyor. Halbuki öncelik bizim olduğu halde yol vermiyor. Kendi basıp gidiyor. Ya da herhangi bir yere gidecek olduğumuz zaman birçok yerde kaldırım var ve hiçbir şekilde düşünülmemiş, rampa yapılmamış. Bunların sorununu da yaşıyoruz arkadaşlar. Başka sormak istediğiniz sorular varsa, video fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Bu arada bir takipçim benden günlük bir rutin istedi. O günlük rutini en kısa zamanda çekeceğim. Herhangi bir dolu bir günüm olacak. O günü sizlere çekeceğim. Çünkü böyle boş şey çekmek istemiyorum. Mesela heyecanlı böyle iş yaptığım, herhangi bir yere gittiğim bir vlog olduğu zaman, video olduğu zaman onu çekeceğim, sizlere video olarak yansıtacağım. En kısa zamanda da günlük rutin gelecek arkadaşlar. Benimle bir gün diye bir video çekmiştim. Onun ikincisini istiyorsunuz. Ben de çekeyim bari dedim. Bunu da rutin olarak çekeceğim. Bir günüm nasıl geçiyor tarzında. Ya bu videoyu da öyle algılayabilirsiniz aslında ama onu da ayrıyetten yine bir takipçimin isteği üzerine yapacağım. Bu videomda da arkadaşlar yani öyle anlaşıldığı gibi. Çocuk da bize bakıyor. <laughs> Diyordur ki ne çekiyor bu? Arkadaşlar mesela tam da anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Mesela görüyorsunuz ben şu an yoldan gidiyorum. Yan tarafım kaldırım gördüğünüz gibi. Kaldırım olduğu için yukarı çıkamadım. Ben de mecburen yoldan gidiyorum. Yolun kenarına da arabalar park etmiş. Arabalar park ettiği için maalesef biraz yolu ortalıyorum, biraz kenardan gidiyorum öyle. Ve yolu ilerlediğim zaman halen daha kaldırım var. Hiçbir şekilde rampa falan yok. Bu Türkiye'nin her yerinde olabilir. Sadece buraya özel bir şey değil. Sakın bunda linç yapmayın, linçlemeyin. Niye bir yeri kötülüyorsun gibisinden. Ben kendi sizlere yaşamımı gösteriyorum.
Yaşamımı gösterdiğim için de maalesef bu şekilde. Görüyorsunuz yanımdan arabalar fıldır fıldır geçiyorlar. Yavaş geçen yok, hızlı geçiyorlar. Ben de sesimi yükseltiyorum arabaların hızlı geçmesinden ve ses yaptıklarından dolayı. Yolun bir kısmında kaldırım var, bir kısmında eğiklik var. Bir kısmına çıkabiliyorsan diğer taraftan nasıl ineceksin? Bunu çok saçma sapan düşünmüşler. Bu tarz sorunlar yaşıyoruz mesela. Geç hadi geç. İşte böyle adamlara da denk geliyoruz maalesef. Adam istiyor ki önce ben geçeyim. Yani bir dur da önce ben geçeyim değil mi yani? Allah Allah. Bu tarz şeylere denk geldiğimiz zaman ben aşırı derecede gıcık oluyorum. Hani adam beklemiyor. İstiyor ki önce ben geçeyim. Çok saçma sapan şeylere denk geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi halen daha kaldırım var. Bu arada gördüyseniz az önce yanımdan büyük otobüsler geçti. O uzun büyük otobüsleri bilirsiniz. Biz engelliler olarak sadece o uzun büyük otobüslere binebiliyoruz. Tabii birçoğuna binemiyoruz. Niye? Çünkü şoförün iyisine denk gelmemiz gerekiyor ki arabaları rahat rahat kullanabilelim. Ama bazı belediyelerin, belki de birçoğunun, tam bilmiyorum. Buranın belediyesinin şöyle bir özelliği var. Burada bir dernek var. Böyle Engelliler Koordinasyon Merkezi. Zaten benim çalıştığım yerden de bilirsiniz. Oranın kendi özel bir özel aracı var, asansörlü. Bazen uzak mesafe gideceğim zaman hastane olsun ya da herhangi bir yer olsun, araba müsait olduğu zaman onlar beni götürüp getiriyorlar. Ama tabii bir tek engelli ben değilim maalesef. Ama ülkemizin böyle daha çok normal bir insana göre değil de bir engelliye göre tasarlanması gerekiyor bence. Umarım bu videoyu izleyen büyüklerim yani sesimi duyar, videomu paylaşır. Bir örnek olmayı istiyorum. Bu arada çok şurada da görmüş olduğunuz gibi çukur var arkamda. Mesela oradan geçemedim, yolu ortaladım. Mesela arkadaşlar buraya şu şekilde rampa yapmışlar. Ama buralar hep kaldırım. Nereden ineceğiz bilmiyorum. Hep olumsuz yönlerini gösterdim. Olumlu yönlerinden de bahsettim. Şöyle mahalle arasına gireyim de. Arkadaşlar şöyle mahalle arasına gireyim. Çok aşırı ses oldu. Olumsuz yönleri dediğim gibi yol sorunları yaşıyoruz. Gidiş gelişlerimizde sorun yaşıyoruz. Kaldırım sorunları yaşıyoruz. Yollarda şoförlerin sorunlarını yaşıyoruz. Bir kafeye, parka ya da okula ya da herhangi bir yere girerken yine sorun yaşıyoruz maalesef.
Çünkü adam mesela bir rampa yapıyor. Rampayı dimdik yapıyor. Benim kullandığım araç oraya nasıl çıksın? Ya da akülü aracı nasıl kullandığımı merak ediyorsunuz. Şu şekilde gazı var. Buradan da böyle yine geri yapabiliyorum. O şekilde kullanıyorum. Ve bu arabaların fiyatları aşırı derecede pahalı. Keşke bir engellinin alabileceği fiyata indirilse daha iyi olur diye düşünüyorum. Videonun son kısmında da evimi göstereceğim arkadaşlar. Ya evimin önünü göstereceğim. Eve nasıl çıktığımı falan. Bunları sizlere göstereceğim. Ondan sonra videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar, evimin önüne geldim. Şurada gördüğünüz gibi rampamız var. Bunları buraya taşındığımızda ailem yapmıştı. Hani babamlar falan yapmıştı. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Bugün sizlere bir engellinin nasıl yaşadığını, neler sorun yaşadığını gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.